Sevgilim, şimdi el ele nisan yağmurlarında ıslanmak vardı seninle. Taze toprak kokusunu içimize çekip ölümü hatırlayarak ışıltılı gözlerle yaşamaya rağbet etmek, delice, yani tam bizce. Ellerimiz birbirine kenetlenmiş vaziyette. Bahar kokusunu memleket hasreti çeken iki gurbetçi gibi içimize çekememenin hasreti her daim kol geziyor içimde. Seninle karşılıklı iki çay içip doğru dürüst konuşmayı bile beceremedik. Biz iki deli susarak harp ettik. Birbirimizin baharını zehir ettik. Gerçi biz susarak da anlaşabilirdik ama o lisanı geç fark ettik. Kaybettik. İki yanlıştan bir doğru çıkmaz ama iki yalnız bir tam ederdi. Dört mevsimi gözlerinde yaşamak hayali halen daha yüreğimin ölü toprağında sardunyalar açtırıyor oysaki. Tıpkı Haluk Levent'in Yalan şarkısında söylediği gibi. Soranlara unuttum diyorum. Adı neydi hatırlamıyorum. Ben artık sevmiyorum. Yalan. Ama öyle demiyor içim. Susmuyor, susmuyor kalbim. Hala deli divaneyim. Gittin gideli ay parıltısından güzelliğini almış adı ses, kendi sessizlik olan seni özlemekteyim. Hatırlanmayandan ufka giden kadına, aşk, özlem ve hasretle. Seslendiren Çınar Can Özyürek. Şair Ömer Faruk Kotay'ın eserini seslendirmeye çalıştım. Kendisine teşekkürlerimi sunuyorum.